Evet gençler, şimdi de tamamen Lozan Antlaşması'nın e, ikinci bölümünü işleyeceğiz. Nerede kalmıştık? Önce şöyle bir yukarıyı tekrar edelim. Çünkü unutmuş olabiliriz. Lozan Barış Antlaşması dedik, tarihini verdik. E, kapitülasyonlar kaldırılacak. Osmanlı'dan kalan borçların yüzde ellisi ödenecek. E, Türklerle Rumlar arasında tamamen şeyler yapılacak. Nüfus mübadelesi, yani insan değiş tokuşu yapılacak. E, azınlıkların hepsi Türk vatandaşı sayılacak. Uzun uzun konuşmuştuk. Hocam canice değil mi? Ama o dönemlerde yapılması gerekiyordu. Bakın tekrar üstünü şey yapıyorum, çiziyorum. E, yabancı okullar milli eğitime bağlanması gerekiyor. Daha doğrusu bağlanacak, hala günümüzde kontrol ediliyor. E, İstanbul'u itilaf devletlerinden T B M M alıyor. Hocam son derece normal, bunda herhangi bir şey yok gibi düşünüyorsun. Ama biraz daha detaya inince aslında Osmanlı'nın tamamen e, gücünün bittiğinin ya da T B M M'nin daha üst bir güç olduğunu burada anlayabiliyorduk. E, Fener Rum Patrikhanesi İstanbul'da kalacaktı. Hem T B M M hem Osmanlı e, kabul edecekti ya da isteyecekti. Karaağaç savaş tazminatı olarak Türkiye'ye, aslında Türkiye demeyelim de e, Türk devletine, çünkü o zamanlar Osmanlı mı Türkiye mi çok soruyorlar. Daha o zamanlar tabii ki Osmanlı olarak geçiyoruz. Daha Boğazların yönetimi Türk Başkanlığındaki komisyona bırakıldı. Aslında Lozan'ın tartışmalı ve olumsuz anlaşmalarından bir tanesi buydu. Bunun için aşağıda bir açıklamamız da vardı. Boğazların yakaları askerlerden arındırıldı. Evet, bağımsızlığımız tamamen ee, tescillendi. Yani düşman devleti beklemiyor. Ticaret gemilerinin hepsini açık. Eyvallah. Daha önce çünkü savaş döneminde durdurulmuştu. Ancak Türkiye'nin egemenlik hakları zedeleniyor. Yani bak diyor ki boğazları tamamen bir komisyona bırak. Yani bir yönetim kuruluna bırak, devlete bırak demiyor. Ama bin dokuz yüz otuz altıda hem Mustafa Kemal Atatürk hem de İsmet İnönü'nün çok fazla ve ismi daha geçmeyen nice kahramanın e, şeyleriyle, emekleriyle bin dokuz yüz otuz altıda komple Boğazlar Türkiye devletine teslim edildi. Şimdi asıl e, bugünkü, daha doğrusu bu dersteki konumuz sınırlar. Gençler sınırlara şöyle bir bakalım. Rusya sınırından bahsedeceğiz. İran sınırı, Suriye sınırı, Irak sınırı, Yunanistan sınırı. Buralarda herhangi bir problem yok gençler. Yani problem yok derken e, şunlarda problem yok. Rus sınırı, İran sınırı, Irak sınırı, Irak sınırını çıkartıyorum. Yunanistan sınırı. Bunları gençler yeşille işaretleyebiliriz. Herhangi bir problem yok ama Irak'a geldiğimiz zaman dananın kuyruğu kopacak. Hala çözülemeyen bir problem var. Hala yani tartışmalı neredeyse işte bu Barış Pınarı Harekatı günümüzde tamamen bizim e, Suriye'ye yaptığımız savaşlar doğrudan aslında bu Irak, Musul, Kerkük sorunuyla alakalı. Şimdi birazdan geleceğiz. Ha, Suriye sınırında da problem var aslında. Bunu da direkt yeşil işaretledik ama Hatay meselesi var. Hani şu an çözümlendiği için yeşil dedik ama onu da mavi diyelim. Tek tek şimdi bu sınırları inceleyelim. Gençler, Lozan Anlaşması'nda evet bakın dikkat edin aşağıda da söylemişti. Türkiye, Türkiye, Türkiye ismi çok geçiyordu. Yani aslında biz Lozan Barış Anlaşması'nda şöyle de diyebiliriz. Şu an yaşamış olduğumuz ülkenin kurulduğu anlaşmadır diyebiliriz. Peki niye imzalanmıştı? Tamamen e, Kurtuluş Savaşı dediğimiz Büyük Taarruz Savaşı, yani o batıda yapılan en büyük Polatlı'da yapılan savaştan sonra imzalanacaktı. Peki yeni madem bir ülke belirliyorsun, ilk defa bir ülkenin isminden tamamen söz ediyorsun. O halde bu ülkenin sınırları ne olacak? Büyük problemlerden bir tanesi bu. Sınırları da e, anlaşmaca şöyle konuşuyoruz. Diyoruz ki Rusya sınırı Moskova ve Kars Anlaşması'nda imzaladığımıza göre olsun. Hatırlayın, Moskova ve Kars Anlaşması neydi? Ee, Kurtuluş Savaşı'nda birinci İnönü Savaşları'nda, yani Batı cephesinde yaptığımız mücadelelerden sonra ve Doğu cephesindeki mücadelelerden sonra imzalanan anlaşmaydı. Yani Rusya sınırında herhangi bir problem yok. Buraya kocaman bir artı koyabiliriz. Ama artı küçücük oldu. O yüzden aslında Rusya sınırında herhangi bir problem yaşamadan istediğimiz gibi sınırlarını tamamen alabildik. Sınırlar Rusya sınırında herhangi bir problem yok. Çünkü niye? Zaten Moskova ve Kars Anlaşması'nda istediğimizden çok çok daha iyisini almıştık sınır olarak. O yüzden Atatürk de ya daha doğrusu T B M M de şunu söylüyor. Yani hepinizden çok özür diliyorum ama hani bokunu çıkartmayalım, yeter bu kadar. Zaten alamayacağımız topraktan daha fazlasını Moskova ve Kars'ta aldık. Şimdi Lozan'da Rusya'dan daha fazlasını istersek yani bu adamlarla bir de bunun yarını var. Düşman olmaya gerek yok. Sürekli dost kalalım. Zaten istediğimizden fazlayı aldık gibi davranmış olma ihtimalleri yüzde seksen. Devam edelim. İran sınırına bakalım. Kasr-ı Şirin Anlaşması ile belirlendi. Aslında çok bilindik bir şey. Osmanlı'nın e, sınırlarının en eski anlaşması biliyorsunuz İran'la yapılan savaşlardan Kasr-ı Şirin Anlaşması. Kasr-ı Şirin Anlaşması ile tamamen bizim sınırlarımız belirlenecek. Hatırlarsanız on birlerde sınav sorunuzdu aynı zamanda. Hiç unutmuyorum, aşağıda vardı. Zitvatorok, Kasr-ı Şirin, bir de neydi? Bir savaş daha vardı ya. Bir anlaşma daha vardı. Hangi devletlerle e, yapılmıştır ve önemi neydi? İşte Kasr-ı Şirin yani sadece şeyde değil. Gençler T Y T A Y T olarak bakmayın. Yani bu ülkede yaşayacaksan kesinlikle en önemli e, maddelerden bir tanesi. Günümüzde İran sınırı bu anlaşmayla tamamen çiziliyor. Hocam faydalı mı faydasız mı? Bunu konuşmanın aslında bir manası yok.
Çünkü zaten yüz elli senedir hani sınırımız o. Ne o İran tarafı geçiyor ne biz geçiyoruz. Yani o yüzden İran'da bu sınırın kalması inanın ki çok çok daha iyi. Ha, Kasr-ı Şirin Anlaşması'nı iptal edip eğer ki bir metre daha toprak almak istesek İran'la devasa bir savaşa tutmamıza gerek. Aslında burada stratejik olarak bakın İran'ı da şeyden kalbinden vurmuşuz. Yani İran demişiz ki ya İran kardeş ya sen de Müslümansın ben de Müslümanım. Benim dedem seninle işte yüz elli iki yüz sene önce bir savaş yapmış. O dedelerimizin imzaladığı anlaşma kalsın. Sonuçta biz de onlar dost yaşadıysa biz de yaşarız tarzında aslında biraz yaklaşımları var. O yüzden İran sınırı en problemsiz e, sınırlarımızdan bir tanesi olarak kabul edildi Lozan Anlaşması'nda. Geldik Suriye sınırına. Gençler burada Hatay'ı konuşacağız. Ya ben aslında bir sürü görsel hazırlamıştım ya. Unuttum gitti. Şimdi gençler sınırlarda Hatay'da kaldık. Şöyle biraz bakalım. Gençler bir gazete, dünyanın en meşhur gazetelerinden bir tanesi. Yani o dönemlerde tabii Times kadar falan değil ama İtalyan gazetesiydi herhalde. Bakın İsmet İnönü Lozan Barış Anlaşması'nın tamamen e, binasının e, önünde yapılan konuşmalar. Yani gazetelere falan çıkıyor. Yani bu Lozan Anlaşması sadece işte Türkiye, İngiltere, Fransa, Rusya arasında hadi imzalayalım bitsin denilen bir anlaşma değil. Tüm dünyanın kaderini bir bağ belirleyecek. Niye? Çünkü bu anlaşmaya çok fazla katılımcı var. Yani e, anlaşmaya galiba büyük yedi tane devlet katılıyor. Yani İngiltere'si, Fransa'sı, Rusya'sı, işte Avrupa'dakiler vesaire vesaire. Ama aynı zamanda izleyici olarak katılanlar var. Doğrudan sömürge yoluyla işte İngiltere'nin sömürdüğü sömürgeci devletler var ya da Osmanlı'nın Afrika'da kalan bazı kabileleri var ya da Osmanlı'nın Afrika'da kalan Müslümanlar falan katılacak. Yani aslında Lozan Anlaşması bayağı büyük böyle evrensel bir anlaşma niteliğindedir diyebiliriz ki hani İtalya gazetesine bile çıkacak. Devam edelim. Gençler sınırları e, rahat rahat anlatabilmek için aslında şu haritayı almıştım. Yani aslında Lozan Anlaşması dediğimiz, bakın biz günümüzde yaşadığımız Türkiye haritası değil mi bu? Ne yok? Sadece şurada Hatay yok. Biz Lozan Anlaşması'nda işte şu anki ülkemizin tamamen sınırlarını almış olduk. Bakalım İran sınırı zaten değişmedi demiştik. Rusya sınırı, Gürcistan, Ermenistan sınırı, yani tamamen şu sınır dediğimiz Rusya, daha doğrusu Moskova, Ankara Anlaşması'yla e, şeyimiz olmuştu. Çizilmişti. Şimdi geldik tamamen şu Suriye sınırına. Gençler Suriye sınırı aslında aralarında en uzun sınırlardan bir tanesi. Bakın yani İskenderun'dan başlıyor. Nereye kadar? Irak'a kadar. Yani nasıl söyleyeyim? Van'ın güneyine kadar. Orada hangi şehir var? Bilen var mı? Buradan Hakkari'nin biraz daha batılısı. Hakkari ile Urfa arasında.
Bilemedim. Coğrafyadan yine battık. Her neyse birazdan bulacağım. Biraz düşüneyim. Yani aslında önemli sınırlardan bir tanesi. İstediğimiz gibi Suriye sınırı çiziliyor mu? Evet çiziliyor. Peki hocam o zaman niye maviyle işaretledik? Gençler biz diyoruz ki Suriye ile bu sınırı çizelim. Tamam eyvallah sınırı çizdik. Ancak Lozan Antlaşması'nda biz bu sınırı çizdikten ertesi gün Fransa tamamen çıkacak, şunu söyleyecek. Diyecek ki Hatay diye bir memleketimiz var. Biz burayı hiçbir şekilde vermek istemiyoruz ya da Suriye halkı vermek istemiyor. Ben Fransa olarak benden rica etti. Hatay'ı sizden istiyor. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk'ün de kırmızı çizgisi Hatay. Yani ben Hatay'ı alacağım da alacağım, alacağım da alacağım. Nutuk'ta en fazla şehir, yani adam Ankara, İstanbul'dan fazla Hatay'dan bahsedecek. Komple zaten kitap hani dört yüz sayfa desek on yedi on sekiz sayfa falan Hatay'a duyduğu özlemi ya da Hatay'ı e, alamadığının acısını falan bahsedecek adam. Yani o yüzden aslında Hatay bizim kırmızı çizgimiz. Peki hocam madem kırmızı çizgimiz neden Hatay'ı alamadık? Gençler anlaşmalarda bakın Rus sınırı istediğimiz gibi, İran sınırı istediğimiz gibi gidiyor. Yunanistan sınırı istediğimiz gibi gidiyor. Anlaşmanın genel olarak kapitülasyonlar kaldırıldı artı, dış borçlar artı, nüfus mübadelesi artı. Çünkü orada kalan Türkler aslında çok daha fazlaydı. Yani tamamen oradaki Türklerin hayatını kurtardık artı. Azınlıklar Türk vatandaşı sayılacak artı, yabancı okullar çözülecek artı, artı, artı. Yani anlaşma o kadar güzel gidiyor ki. Yani aslında bizim de kafamız karışacak. Diyeceğiz ki lan Hatay mı? Şimdi ben Hatay'ı diretsem. Hayır. Hatay'ı ben kesinlikle istiyorum desem anlaşmayı komple yırtıp atmam lazım. Şimdi ben anlaşmayı yırtarsam bu adamlarla savaşa devam etmem lazım. Yani sadece bugün değil, yarın, ondan sonraki gün ya da bir sene sonra, iki sene sonra savaşa devam etmem lazım. Ama hatırlayın, dedim ki biz bütün cephanemizin hepsini tamamen büyük taarruzda harcadık. Hatta dedik ki topların içerisinde çatal bıçak koyup fırlatmaya başladık. Yani tamamen silahımız, savaşacak gücümüz, askerimiz, paramız yok. Yani aslında biz burada blöf yapıyoruz. Adamlar bize şunu söyleyebilir. Ya Lozan Antlaşması'nı imzalamıyorum. İki sene sonra Türkiye'ye yeniden saldıracağım ya da Osmanlı'ya saldıracağım dese inanın ki tamamen paramparça hale getirirlerdi bizi. Ama Türkiye aslında burada bir blöf yapıyor. Diyor ki biz hala güçlüyüz. Silahımız bitiyor büyük taarruzu ama diyor ki hala askeri güçlerimiz, hala silahımız, hala şu kadar topumuz, gemimiz, işte şu kadar malzememiz var diyor. Yani o yüzden aslında burada siyaset olarak biraz şey yapıyoruz. Hani cambaz gibi ipte oynuyoruz. Çok hani tehlikeli meseleler. Elimizde hiçbir şey yok, savaşacak gücümüz yok. Ama bakın e, hani neleri neleri tamamen şey yapıyoruz. Göze alıp adamlarla peşkeş konuşuyoruz. Neyse devam edelim.
En son Hatay'a şunu diyorlar. Diyorlar ki Hatay ve halkı seni Suriye'de istiyor ama unutma Suriye'yi Fransız, İngiliz gibi adamlar destekliyor. Seni Osmanlı Devleti yani yeni kurulacak Türkiye'de istiyor. Saygıdeğer Hatay halkı seni şimdi biz kime verelim diyor. Hatay halkının büyük bir kısmı oylama yapılıyor. Büyük bir kısmı Suriye tarafını seçecek. Şimdi hocam bu ihanet değil mi? Hataylılar niye böyle davrandı? Gençler aslında o seçim nasıl yapıldı bilmiyoruz. Yani belki Fransızlar sandıkları değiştirdi. Belki İngilizler sandıkları değiştirdi. Yani belki tamamen e, oylar yakıldı, değiştirildi. Yani bilemiyorum hani belki de objektif bir şekilde yapıldı. Hani onu da tam bir şey diyemiyorum ama hani bin dokuz yüz yirmili yıllar olduğu için Hatay o dönemde şöyle düşünmüş olabilir. Lan Türkiye ya da Osmanlı garibim zaten battı. Tamam anlaşma anlaşma yeni ülke kurulacak da. Ama diğer tarafta Suriye dediğimiz devlet pek bir halta yaramaz. Ama arkasında Fransa, İngiltere e, ya da işte tamamen Rusya gibi güçlü devletler var. O yüzden biz tamamen Suriye'ye geçelim diye Hatay halkı isteyecek. Ha dediğim gibi e, ben isteyecek diyorum ama oyların çalınma olma, çalınma ihtimalini lütfen şey yapmayın. E, gözünüzün ucundan kaçırmayın. Ve böylelikle tamamen Hatay Suriye yerine, pardon Türkiye yerine tamamen Suriye'ye katılacak. Neredesin? Dikkat edin işte Lozan'dan sonraki anlaşmada dikkat edin. Şurada şöyle bir Hatay olması gerekiyorken şu an burası boş. Ve böylelikle gençler Hatay hayatından mutlu bir şekilde Suriye'yi yaşıyor. Şimdi hocam ne Hatay'mış? Bütün Lozan'ı on dakikada anlattın. Sadece Hatay'ı yirmi dakikada anlatıyorsun. Gençler Hatay'ın şöyle bir önemi var. Dünyanın en büyük doğal limanına ve dünyanın en büyük eski limanına sahip. Dünya haritasını, dünya haritasını gözünün önüne getir. Baktığın zaman Anadolu yani Türkiye dünyanın ortasından yer alıyor diye çok dalga geçiyorlar. Evet gerçekten de yani düz bir şekilde bak. Evet gerçekten bir kilit noktada. Yani Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan bir coğrafya. Ve e, o dönemde ve hala günümüzde iki bin yirmide en ucuz ve en çok yapılan ticaret deniz yoluyla ticaret. Bunu hiçbir şekilde unutmayın. Ve şunu da söyleyeyim. Çin'deki bir adam Almanya'ya dandik Çin kalemi gönderecekse mecburen İskenderun'a yani Hatay'a uğramak durumunda. Neden? Önce Hatay'a gelecek, benzin ikmali ya da yakıt ikmali ya da yiyecek ikmali yapacak. Ondan sonra ya Almanya'ya deniz yoluyla gidecek ya da bütün malını Hatay'da indirip karayoluyla, tırlarla daha sonra taşıyacak. Ya da şunu söyleyeyim. Herkesin bildiği bir firma. Almanya'da işte Mercedes, B M W, Audi gibi devasa araç firmaları. Şimdi bu tamamen bu firmalar ne yapıyor? Malını e, gemilere yüklüyorlar. Nereye gideceğiz? Çin'e gideceğiz. Ya da nereye göndereceğiz? Hindistan'a işte Mercedes araba göndereceğiz. Nasıl göndereceğim? Karayolundan göndermek çok pahalı.
Gemi yoluyla gönderdiğin zaman Almanya'dan bütün arabaları yükleyeceksin. Doğuya göndereceksen mecburen Hatay'a geleceksin. Hatay'da ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra doğuya gideceksin. Yani o yüzden aslında Hatay, ya ben gittim. Hani Hataylı varsa aramızda kimse yanlış anlamasın ama Allah'ın çora kadar çöl ya, bildiğin çöl. Sıcaklık elli derece, pis bir kokusu var. Nüfus fazla olduğu için kanalizasyon sıkıntısı var. Gelen giden yabancı adam çok fazla. Yani bu ticaretten dolayı gelen giden. Yani tamam künefesi yemekleri güzel ama inanın ki altında gölgede oturabilecek ağaç bulamadım. Yani çıplak bir çöl tepende elli derece sürekli bir güneş olduğunu varsa. Hatay'ı niye isteyeceğiz? İşte tamamen bu limanlarından dolayı, yani ticaretten dolayı isteyeceğiz. Yani nitekim ki şöyle olacak. Şimdi ilk etapta Hatay Suriye'de kalacaktı. Ancak Suriye'de kaldıktan yaklaşık birkaç sene sonra Fransa ve İngilizlerle Suriyelilerin arası açılınca tamamen Suriye'de inanılmaz derece gelişmemiş bir ülke olarak kaldı. Ama diğer taraftan Hatay Türkiye'ye bir baktı. Fabrikalar kuruldu. İşte yıllar oldu, bin dokuz yüz otuzlu yıllar inanılmaz derece Türkiye kalkındı. Tamamen e, A'dan Z'ye de profesyonel kendi arabasını, kendi uçağını, kendi işte şeyini, gemisini üretebiliyor. Yani bildiğin Avrupa devletleriyle güçlü bir pozisyon, neredeyse eşit pozisyona geldi. Ve nitekim bin dokuz yüz otuz dokuzda tekrar Hatay halkının isteğiyle dediler ki biz bir daha oylama istiyoruz. Suriye'de kalmak istemiyoruz. Asıl vatanımız olan Türklere, yani Türkiye'ye geçmek istiyoruz diyecekler. Ve bin dokuz yüz otuz dokuzda yeni bir oylamadan sonra Hatay Türkiye'ye katıldı. Ancak katılıyorken Hatay halkına ve tüm dünyaya şunu söyledi. Bak, bu son seçimdir. Bundan sonra Türkiye yıkılana kadar kesinlikle Hatay bizde kalacaksın. Ha yarın iki sene sonra sıkılıp ya ben yine oylama yapıp Suriye'ye geçmek istiyorum deme gibi bir lüksün yok diyeceğiz. Ve tüm dünyada bunu kabul ettikten sonra bin dokuz yüz otuz dokuzdan sonra Hatay'da bize gelecek. Gençler, Türkiye'yi bir grafik olarak düşünün. Ekonomik grafiğinden bahsedeceğim sadece. Yani diğer kalkınmadan falan bahsetmeyeceğim. Şimdi Osmanlı çöktük, savaş yapıldı, dipteyiz. Lozan Antlaşması ile ülke yavaş yavaş kuruluyor, kuruluyor. İşte arada başarısızlıklar var, paraları, borçları ödüyoruz vesaire vesaire. Geldik bin dokuz yüz otuz dokuza. Hatay alındıktan sonra Türkiye'nin ekonomisinde şöyle bir sıçrama oldu. Bunun temel sebebi ne? İşte biraz önce bahsettiğim şey. Yani tamamen aslında biz Hatay'ı alarak dandik bir tane şehir ya da işte toprak parçası almış olmadık. Oradaki limanı da almış olduk ve bir anda ekonomimizi tavanla yaptırdı. Devam edelim. Geldik. Böylelikle Suriye sınırında da bu tamamen çözümlenmiş oldu. Yani Lozan Antlaşması'nda büyük bir kısmı çözümlendi Hatay hariç. Hatay'ı da bin dokuz yüz otuz dokuzda biz çözdük. Ama maalesef yani ben hani çok üzülüyorum bu duruma. Ee, Mustafa Kemal Atatürk Hatay'ın şeye, ana vatana katıldığını göremedi. Hani bu da dipnot olarak düşelim. Bakın bin dokuz yüz otuz sekizde hayatını kaybedecek, otuz dokuzda birkaç ay sonra hatta.
Geldik Irak sınırına. Musul Kerkük sorunu yüzünden çözülemedi. Hayda hocam, Musul Kerkük sürekli duyuyoruz. İşte seksen iki Musul, seksen üç Kerkük falan çok denk geliyoruz ama bunlar tam olarak nedir? Gençler, İngiltere ile yapılan Ankara Anlaşması ile belirlenmişti. Ama Musul Kerkük Lozan Anlaşması'nda kaybedildi. İşte her konuda Lozan iyi ama buraya geldiğimiz zaman maalesef anlaşmanın kötü tarafına geliriz. Gençler, Musul Kerkük dediğimiz topraklar şurası. Bakın şurası tamamen Suriye sınırı ama artık Suriye sınırını çizmiştik. Hatay'ı aldık. Şöyle sınır devam ediyordu. Musul Kerkük tabiri caizse Diyarbakır'ın tam güneydoğusunda Irak'a doğru dümdüz ilerleyen Bağdat'a doğru orası Musul Kerkük. Hocam peki bu Musul Kerkük'ün ne gibi bir önemi var? Diğer haritada daha mı? Acaba orada bir. Musul Kerkük'ün ne gibi önemi var? Gençler yine biraz önce söyledim. Ha evet, burada daha iyi. Bak şurada Van diyor ya, Van'ın tam güneyinde, yani şuradaki haritamızda iki yüz ile üç yüz kilometre yazıyor ya, tam burada bir yerde olması gerekiyor. Her neyse. Hocam Musul Kerkük meselesi niye bu kadar önemli? Hala günümüzde konuşuluyor. Gençler o dönemlerde e, petrol önemli bir şey. Ama daha sonraki yıllarda çok çok daha önemli hale gelecek. İşte Musul ve Kerkük dediğimiz topraklarda da dünyanın en verimli tamamen petrolü çıkıyor. Yani Mustafa Kemal Atatürk ta bakın şeyden önce, özür dilerim gençler. Hemen bir on saniye geliyorum. Gençler kusura bakmayın, evde olunca işte kapı çaldı, onu ver, onu götür. Şimdi Musul ve Kerkük'ten bahsediyorduk. Gençler daha sonra petrol bölgesi olarak zengin olduğu için Musul Kerkük biz tabii ki yani ta e, Kurtuluş Savaşı bitmeden ilk savaştan itibaren isteyeceğiz. Ne demişiz? Bakın burada demişiz Ankara Anlaşması. Ama Musul ve Kerkük'ü e, Lozan Anlaşması'nda şöyle imzalayacağız. Diyeceğiz ki biz Musul ve Kerkük topraklarını istiyoruz. Bizim diğer bir kırmızı çizgimiz bu. Madem bize Hatay'ı vermeyeceksiniz o zaman Musul ve Kerkük'ü kesinlikle alacağız diyoruz. Ve bu konuda çok net, sert bir tutumumuz var. Yani anlaşma yansın tarzında konuşuyoruz. Biraz önce söyledim ya, aslında buraya biraz blöf yaparak gidiyoruz biz. Yani orada da blöfümüze devam ediyoruz. Şimdi e, diğer düşman devletleri de şunu söylüyor. Tamam diyor, ben Musul ve Kerkük'ü sana vermeyeceğim. Nasıl vermeyeceğim? Bu toprakları sana vermeyeceğim ama karşılığında bu bölgenin petrol gelirlerinin yaklaşık on senesini tamamen sana ya para olarak vereceğim ya da petrol olarak vereceğim diyor. Şimdi burası tartışmalı. Buradaki petrollerin acaba on sene, bazı kaynaklarda beş sene falan diye geçiyor ama e, ortalama olarak biz gençler on sene, yani çoğu tarihçi on sene olarak hani baz aldığı için on sene söyledim ben de. Şimdi o zaman şöyle söyleyeyim. Musul, Kerkük tamamen toprak olarak kaybedildi. Ancak bu bölgenin on senelik petrol gelirlerini komple Türklere verelim dedi. Anlaşmaya böyle bir madde kondu ve bu şekilde imzalandı. Şimdi on senelik petrol demek nasıl bir şey biliyor musun? Şu an günümüzde devasa bir şey. Yani devasadan kastım gençler şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin ekonomisini beş ile altı ile yedi ile on ile yüz ile falan çarpın. Yani öyle söyleyeyim. Yani inanılmaz derece Türkiye'yi yukarı kaldırabilecek kadar değerli bir şey. E, ekonomik gelir. Yani parasal olarak, parasını geçtim, para olmasa bile tamamen şey olarak, e, petrol olarak. Düşünsene, şu an Musul Kerkük dediğimiz dünyanın her tarafında petrol çıkartıyor ve en fazla petrol çıkartılan kuyulardan birkaç tanesi orada. Ancak e, şöyle düşün, şu an dünyadaki bütün araçların, dünyadaki bütün denizlerdeki gemilerin ya da işte kış bölgesindeki kar motosikletlerinin ya da sokaktaki arabaların ya da ne bileyim Trump'ın bindiği başkanlık arabasının bile yakıtının on sene boyunca Türkiye tarafından karşılandığını ve tamamen parayla satıldığını hayal edin. Yani öyle devasa bir para. İşte, hocam peki ne oldu bu para? Aldık mı bu parayı? bin dokuz yüz yirmi üç yılında biz ne yaptık? Lozan Barış Anlaşması'nı imzaladık. Devam edelim. bin dokuz yüz yirmi altı yılı oldu. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde dedik ki ya İngiltere ne oldu dedim. Hani bizim böyle böyle petrol işi vardı. Artık on seneliği bir anda ödeme ama hani ödemeye başla yavaş yavaş dedik. yirmi altıda bize dediler ki şu an birkaç tane bu bölgede sıkıntı var. Çözer çözmez iki sene sonra ödeyeceğiz. Yıl oldu yirmi sekiz. Gittik. Ne oldu bizim petroller? Ya hiç sorma işte. Burada terör örgütleri çıktı. Hemen çözüyoruz. Bir sene sonra gel. Gittik bin dokuz yüz otuz ikide dedik ki ne oldu bizim petroller? Petrol kuyularında çok büyük yangın çıktı ve bu yangını söndürmemiz bile beş altı seneye sürecek.
Gittik otuz altı, bin dokuz yüz otuz altı yılında ya ne oldu ya petrol kuyusunda petrol kalmadı. otuz dokuzda gittik, dediler ki şu bahane, kırkta gittik şu bahane, yıl oldu iki bin yirmi, hala biz Musul ve Kerkük'ten on senelik tamamen petrolümüzü alacağız. Yani şimdi Maskeli Beşler Irak diye bir film vardı. Hepimiz gülerek izledik. Gençler orada çok dalga geçtiler ama mesela Savaş Ay'ın katıldığı şey vardı orada. Ee, bir sahne vardı. Mesela orayı konuştular konuştular ama halkımız yüzde doksanı maalesef anlamadı. Orada mesela Peker Açıkalın şunu söylüyordu. Savaş Ay soruyordu ya niye geldiniz gençler buraya, derdiniz ne? Diyordu ki Savaş abi diyordu biz buraya kendi hakkımız olan petrolü, zaten toprak bizim hakkımızdı. Ancak tamamen bu toprağı bize vermediler. Petrolünü vereceklerini söylediler. Biz buraya kimsenin malını çalmaya ya da işgalci olarak gelmedik. Kendi hakkımız olan petrolü almaya geldik dedi. Sonra işte arkaya başka biri tamamen Peker Açıkalın'ın kafasına yumruğu vurdu ya da tokat attı. Hepimiz güldük geçtik. Ama aslında bakın hala bu filmlerde falan bile e, şey yapılıyor. İnsanların bilinçaltına işleniyor. Diyorlar ki bakın hala orada bizim tamamen topraklarımız, e, petrol şeyimiz var. E, çıkarımız var. Hala onları bekliyoruz. Biz unutmadık diye aslında tüm dünyaya bunun mesajını veriyoruz. Örneğin işte Fırat Kalkan Harekatı. Bana ne abi Fırat Kalkan'dan? Ya ben Suriye topraklarındaki problemleri niye çözeyim? Niye çözeceğiz sizce? Tabii ki de Musul Kerkük. Yani bakın biz bu topraklarda böyle sessiz kaldığımıza bakmayın. Askerimizi istediğimiz zaman platforma getiriyoruz ha ama bu topraklardaki hala çıkarlarımızı, hala anlaşmada alacağımız petrolü unutmadık amacını, imajını verebilmek için. Ya da işte sadece o değil. Bildiğiniz üzere senelerdir hani o bölgede tamamen askerimiz e, hızlı bir şekilde şey yapıyor. Mücadelelerine devam ediyor. Bunun temel amacı oradaki tamamen petrolü şey yapmamak için. Yani unuttuğumuzu tüm dünyaya göstermemek için. Devam edelim.
Hocam üç dakika kaldı.
Evet, biraz hızlanacağım. Gençler, Yunanistan sınırı Meriç sınırı olarak kabul edildi. Zaten Yunanistan savaştan çok ağır bir şekilde yenildi. Türkler de ağır bir hezimetle yenildi biliyorsunuz. En son denize atlayarak kaçmışlardı. Ve böylelikle Yunanistan sınırında da herhangi bir problem yaşamadık. Yani Yunanistan'a ne desek kabul edecekti. Meriç sınırı da aslında son derece adil bir sınır oldu. Devam edelim. Diğer bir mesele adalar meselesi. Çözülemeyen diğer bir meselelerden. Gençler, Bozcaada ve Göz, Gö, konuşamadım. Gökçeada Türkiye'ye verilecek. Eyvallah. Rodos ve on iki ada İtalya'ya verilecek. Ancak bu adalar geçici olarak verilecek. Yani komple verilmeyecek. Ne oldu? Hala adalara şey yapamıyoruz, alamıyoruz. En son işte bin dokuz yüz doksan dokuzlu yıllarda, böyle doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda falan Yunanistan'la ada krizlerimiz vardı. Bunun temeline işte biz adamlara on iki adayı geçici olarak vereceğiz ama hala günümüzü alamıyoruz. Hocam nasıl alamıyoruz? Hadi yiyorsa git al. Şimdi İtalya'ya savaş mı ilan edelim? Yunanistan'a savaş mı ilan edelim? Yani işte gençler, güçlü ülke olmak sadece parasal olarak, askeri olarak olmuyor.
Yani tamamen bu şekilde hala hakkımız olan on iki ada ve tamamen petrolleri alamadık. Gençler kısacası Lozan Antlaşması'nın önemi ve özellikleri. Gençler, yeni Türk Devleti'nin kurulduğunun işareti. Ve bu anlaşmadan sonra artık tüm dünya yeni Türk Devleti'ni tanıyacak, artık Osmanlı Devleti'nin yıkıldığını anlayacak. Misak-ı Milli sınırları dediğimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün hayalindeki sınırlarda büyük ölçüde gerçekleştirdi. Musul, Kerkük ve tamamen Hatay dışında. Osmanlı Devleti'ni zaten söyledik. Resmen sona, sona erdi, artık siyasi olarak belgelendi. Ha, uygulamada, realitede tabii ki daha sonra. Saltanat, halifelikten sonra hani yıkıldığını ancak hissedeceğiz. Uluslararası eşitlik ilkesine göre yapıldı. Sömürülen uluslara yol gösterici oldu. Gençler, bu anlaşmanın diğer bir önemi de şu. Hindistan'da sömürülen adam şunu söyledi. Biz de de İngiltere tarafından sömürülüyoruz. Zamanında Osmanlı da sömürülüyordu ama Atatürk diye bir liderleri vardı. Ne yaptı? Çat, bak adam tamamen Lozan gibi profesyonel bir anlaşma imzaladı. Yani aslında bu sadece biz Türk tarihiyle alakalı değil, dünyadaki bütün sömürülen vatandaşlara örnek oldu. Örneğin Gandhi. Gandhi Mustafa Kemal Atatürk'e mektubu gönderiyor. Diyor ki saygıdeğer Paşa Hazretleri, ömrümde saygı duyduğum en büyük insanlardan birisin. Ben de senin gibi halkımı kurtarmak istiyorum. Bana yardım et diyor. Ve sonuçta yardım ediyoruz. Yani bak aslında Mustafa Kemal Atatürk ya da sadece bu Lozan Anlaşması sadece Türk tarihi için değil, tüm dünya tarihi için de önemli.
Hocam kapanacak bu arada.
Gençler şunu söyleyeyim. Lozan Barış Anlaşması genel olarak başarılı bir anlaşma. Üç tane problem var. Musul, Kerkük, Hatay ve son olarak adalar problemini çözemeyeceğiz. Bu üç problemle, problemin dışında ee, Lozan Anlaşması'nın herhangi bir problemi yok. Anlaşmanın çoğu maddesi burada. Hepsini gördük. Öyle iki bin yirmi üç meselesiymiş, işte borç çıkaramıyormuşuz falan, bunlarla hiçbir alakası yok. Gençler şimdilik bu kadar yeter. Lozan'ın bu iki bin yirmi üç meselesinde ayrı bir ders, ayrı bir video.